Bu yerdeki bitkiler vinka olması gerekiyor. Eski bir ev. Eski evleri çok seviyorum çünkü o kentin, o şehrin, o ilçenin yaşanmışlığıyla ilgili en iyi bilgi vericiler onlar. Böyle salon bitkisi de var. Bunun ne olduğunu bilemiyorum. Biraz şeye benziyor, mısır inciri kaktüsüne benziyor. Şöyle vinka. Benim de var bahçemde ama onun çiçekleri daha küçük. Bu bayağı bir büyük. Harika. Ama çok bakımsız. Zeytin ağaçları da çok güzel. Her yer bitki çeşitliliği. Öncesinde herhalde burayı sınır yapmışlar bu dikenli bitkilerle, kaktüsle. Daha sonra işin içine yol girince bitkiler zarar görmüş.